Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Emre ile birlikte Spleef oynuyoruz. Tek tek e, güzel bir seri oldu. Mini Games'in bir bölümü. Emre ile ben. Tek tek.
Dur.
Emre.
Ben de başlatacağım.
Mikrofonu uzattım. Mikrofonu uzattım. Şimdi konuş.
Ben de uzaklaştırayım mı mikrofonu?
Yok hayır. Mikrofonu uzattım.
Tamam.
Konuş. Konuş. Mikrofonu uzattım.
Bir dakika dur, ben de başlatacağım videoyu. Başlatıyorum.
Başla. altmış F P S sabit alıyorum ha. Bilgisayarın kötü olmasına rağmen. Ne gibi?
Merhaba arkadaşlar, bugün Efe ile birlikte Spleef oynuyoruz. Başladı. Hadi Efe. Ölmelisin dostum.
O yirmi F P S'e düştü. Nasıl böyle
Ah. Aa, hala ölmedi. Aa, kendimi düşürdüm aşağıya.
var.
Lan neredesin? Aa, adam nereye gitmiş ya, bak hele bak. Saklanmana gerek yok dostum.
Asla zaten öyle. Ha kendim düştüm.
Ya.
<laughs> otuz F P S'e gitti, otuz beş. Ben de sana bir tavsiye, altını kaldır. Bak yap.
Neredesin lan? Aha oradaymış. Aa düştü. Aa, aa. Za. Arkadaşlar hani üç eldir oynuyoruz. iki el video çekmek zaten onda. Şimdi iki elde de ben yenmiştim.
Yalan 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 arkadaşlar, yalan.
Ya proyum lan, yürü git ya, senle oynanır mı?
Daha ne altmış F P S alırken yirmi beş F P S, otuz beş F P S, yirmi beş F P S yani yirmi beş F P S.
Arkadaşlar ha, sen şey e, Great Gamers Efe'ye söyledin mi? Dur ben yine de söyleyeyim bir. Arkadaşlar Efe e, Great Gamers Efe diye e, bir kanal açtı. E, hani ben Great Gamers e, T R e, Efe Great Gamers Efe. İtan Great Gamers İtan bilmiyoruz, onu açar mı ama açmaz herhalde yani Great Gamers ailesi.
Açarsa da sürekli e, bir beş iki Hunger Games yapar. Hileli bir şekilde.
Ya aynen. Abi.
Yiğitan bir de hile kullanıyor yani. Hani hile.
Evet. Ya o şey full hani bir beş iki kitli server, kitli e, server, kitli Hunger Games oynuyor işte.
bir beş ikide oynuyor. Hunger. Abi çocuk çeker, üşengeçliği çocuk.
Bize göre çok eğlenceli hani biz sevmiyoruz. Biz böyle mini gamesler falan çekiyoruz.
Çocuk, bak çocuk.
Diyor siz iğrenç videolar çekiyorsunuz diyor. O kanal açsa hani ne yapacağını hiç düşünemiyoruz. İki ayda bir video.
Abi çocuk üşengeçliğinden koymaz artık o derece.
<laughs> Oh. Öl, oh. Hayır.
Aa düşmüş. Ay, aa düşmüş. Düşmüş Efe. Ya hayır ya. Hayır ya.
Vay, kazandım ilk defa.
Bir bir oldu. Üç olan kazansın.
Tamam. Bana ne oğlum, ben kazandım.
Ha kolezyuma gir, kolezyuma. Gerizekalı Spleef Leave yazsana. Tamam. Hello.
Neyse işte kazandım. <laughs> Burası çok karanlık ya.
Çık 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 çık. Oha bak arkamdan neler neler yapıyor bak. Efe. Sapık ya, sapık işte.
Yalan yalan.
Uy.
Acaba burayı nasıl yaptı? Ne yaptı? Ya bir tane Skyblock nasıl yapıyorum?
Hello.
Ee, neydi? Skywars. Unuttum ya.
Bizim mini games'ler çekeceğiz yani.
Skywars. Hı.
Arkadaşlar ya mesela çekeceklerimizde Spleef olacak hani şimdiki gibi. Başka e, One in the Chamber olur.
Hayır.
Hide and Seek olur.
sekiz saniye kaldı.
Başka ne olur? Video çekeceğiz. Bu arada şey arkadaşlar ben e, açıklama kısmına I P adresini yazarım. Hani bu I P adresini hani zaten herhalde e, server mini game üstüne kurulu. Hani survival var da hani daha çok herkes mini games'e giriyor. Yani mini games'te bir sürü şey.
Burada I P ver yeter, I P ver yeter.
Tamam. Hı. Siz girer bakarsınız hani biz seviyoruz bu bunu. Hani hepsi var. Da işte niye başlamadı bu?
Ne başlıyor?
üç saniye kaldı, başlıyor. Aha gel. Lan bismillahirrahmanirrahim. Neredesin? Gelsene evlat. Nereye kalacaksın gerizekalı, ben orada mıyım? Salak ya, gitti ne yaptı?
Ha! Ha!
Za za.
Aa! Aa! Ama Ice Temple en iyisi.
Ben...
Ice Temple candır, gerisi candır. Ice Temple.
Dur ben iki oldum şimdi, sen birsin. Hadi neye gidiyoruz?
Ice Temple.
Girdim. Üç olan kazanıyor arkadaşlar. Şu an ben iki, Efe bir.
Böyle tamam mı? Ben bir de kazanacağım Ice Temple'da ben pro oynamışım orada.
Lan. Arkadaşlar hemen geri döndük. Az önce yanlışlıkla videoyu durdurdum.
Zaten de
Ağır çekimde F sekize basınca hani ağır çekim oluyor ya arkadaşlar. Gittim F sekize bastım. Video durdu.
Ben bakayım bir. Anam. Ben de şey yaptım.
Ne kadar
Fotoğraf çektim. <laughs>
gerizekalı. on iki saniye sonra başlıyor. <laughs> Salak gitmiş fotoğrafçıymış.
Emin misin? Çünkü az kelime yaptım lan dedim.
Lambaya bakarken mi çektim böyle?
<laughs> Oraya bakalım.
<laughs> Bakın lamba çok güzel. Bunun kadar güzel lamba yok.
Güzel anda. Neredesin?
Antika.
Hello.
Oh bismillah. Oh! Gelme. Gelme üstüme. Oh, oh, kasıyor, kasıyor, kasıyor. Ay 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 ay.
Neredesin oğlum sen? Neredesin? Bulamıyorum seni.
Ben de bilmiyorum nerede olduğumu. Hayır. Lan. Lan. Lan.
Aa, düşmedin mi?
Hayır. Hayır.
Düşmedi artık.
<laughs> Hayır. Düşmeyeceğim.
O adam ağzı etmiş.
Hayır. Hayır düştüm. Düştüm. Lan.
<laughs> Ben kazandım.
Şike var, ben saymıyorum, şike var.
Ben kazanmışım, ben kazandım. Ben altta benim ismim yazdı.
Dur bu sefer Ege girelim, yumurtaya girelim.
Hayır oğlum ya, gel Ice Temple.
Yumurta yumurta.
Ice Temple. iki iki şu anda.
Ya abi hep Ice Temple oynadık ama.
Şu anda iki iki. Şu an bana ne oğlum, bana ne? Şu anda iki iki.
Neon Green o zaman hangisi?
Şu anda iki iki. Ne?
Ya a Ice Temple. Bu. Aa adam geldi.
Adam geldi adam.
Adam.
Ee, Ice Temple. Ice Temple'a git, Ice Temple.
Hello Steve. Steve come on Steve. Yürü git lan.
Geldi.
Burada sana yer yok. Biz video. Gelme lan oraya.
Ice Temple'a gitsin. Ice Temple.
Sana yer yok burada. Şş, bu tabelayı görmesin. Geç önüne geç. Şş.
Çekil ya, bir şey olmaz, hadi çekil çekil. Acıdım acıdım.
Gir hadi gir. Gir lan gir ayı. Girmiyor da bak ya.
Ayı.
Püh.
Adam ayı. Anam girdi ona Ice Temple.
Girsene lan ayı.
İlk onu düşürüyoruz, tamam mı?
Hayır ya. Herkes tek. Tamam ben sana da dalacağım.
Tamam. Ya.
Allah arena beş please please. Adam adam kesin Türk var ya.
Nereden biliyorsun?
Adam Allah arena beş please yazmış gerizekalı.
Bir dakika ne yazmışlar?
Hani please diye yazılıyor ya, bu direkt please yazmış.
Adam çıktı lan. Öldü.
I am pro yazmış birisi de. Ah sana pro yazasım geldi şu an.
Horcraft çok güzel ya, sen Bandicam kullanıyordun değil mi?
Ya sus sus.
O da güzel ama hani şey e, güzel çekiyor ama şey sesleri kısık kullanıyor.
Tamam hüş hüş. Onun konularını açma, boş ver. Sus bir.
Sesleri diyorum kısık kullanıyor. Bir de en önemli özelliği de
Ya başlamadı, dur bir dur. Arkadaşlar biz videoyu dur. Ben ya da yok, bir dakika. Ne kadar kaldığına bir bakayım ben. Lan başlıyor mu zaten? üç saniye kaldı. Allah. Öl. Düş. Aa, ben düştüm. Hemen. Hemen bitirmeliyim bunu.
hayır yaklaştın. Ama beni sen öldüreceksin.
Lan. Lan.
Emre de at.
Ya. Ya. Oy. Lan ben düştüm ya.
Uhu, kazandım üç iki beyler bayanlar.
Tamam neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Hoşçakalın. Şimdi ben bitiyorum. <clears throat> Ee, evet arkadaşlar, Great Gamer Efe'den bu kadarlık.
Bitirdin mi videoyu?
Bugünlük bu kadar. Ee, gelecek mini games bölümlerinde görüşmek üzere. Bu da kız güzelmiş ama küçük yine koç kedi gibiymiş. Neyse. Gelecek mini games videoda görüşmek üzere. Öptüm, bye. Gönlüm sayın. İyi oyunlar.